Herkese merhabalar. Hepiniz kanalımıza Aktel Spor'a hoş geldiniz. Hafta yoğun. Beşiktaş'ta Weghorst gitti. Galatasaray Fenerbahçe'yi rahat skorla geçti. 3-0'la geçti Kadıköy'de. Murat abi hoş geldin. Murat abimizin dedikleri çıktı.
Hoş bulduk Aktel'cim.
Murat abimizi tebrik ederiz hem galibiyetten hem söylediklerinden dolayı. Bazen söylediklerinin altını doldurmuyor ama söyledikleri çıkıyor. Tebrik ederiz Murat abi.
Teşekkür ederim Aktel'cim.
Evet Murat abi. Fenerbahçe Galatasaray derbisinin yankılarıyla devam edelim.
Ya
Sonra da Hatay Galatasaray maçına değineceğiz. Diğer maçlara değineceğiz bu hafta oynanacak maçlara.
kesinlikle derbinin üzerine çok fazla durmayalım. Hani olan oldu biten bitti bir laf vardı biliyorsun. Burada söylediğimiz gibi, senin de daha çok vurguladığın gibi Okan Hoca doğru oyun, doğru kurguyla sahaya çıktı. Fenerbahçe gerçekten ciddi anlamda çok iyi çalışmış Okan Buruk. Sevgili Okan Buruk.
Ben dediğimi yaptı Murat abi bak.
Kesinlikle yani seni çok net dinledi. Hani ben sana sen söylediğinde yaparsaydı şaşırmayız demiştim. Yaptı, şaşırmadık. Mertens diye bir akıl var sahanın içinde. Oliveira diye bir akıl var sahanın içinde Galatasaray'da. Galatasaray'da herkes ikişer kişilik oynadı. Bunu sana söylemiştim. Herkes ikişer kişilik oynarken Fenerbahçe'de kimse formanın ağırlığıyla oynamadı. Bir şey daha söylemiştim ben sana. Yani takım içindekilerin aidiyet dediğimiz olayda Galatasaraylılar Okan Hoca'yı ve takımı çok rahat, rahat, rahat sahiplendi.
Doğru abi, o konuda haklısın.
Keyif almaya başladı. Hani oynadıkça keyif alan bir takım var. Sürekli oynayan.
Özellikle büyük maçlarda Murat abi. Diğer maçlarda lay lay lom oynayan bir Galatasaray var.
Aynen aynen.
Yine sana
Lay lay lom, lay lay lom demeyin mi? Diğer maçlarda skor erken bulacağını düşünüp hani böyle erken ha tabii tabii 40 90 dakikanın içinde 20-25 dakika çok oynayan.
bölüm bölüm iyi oynayan Galatasaray var. Ama abi derbide birden 90'a Galatasaray sanki canavar gibiydi.
Kesinlikle yani bir düştü bir yere hatırlıyorum. 80 86 ile 88 arası bir düştü hani.
Abi o kadar da olsun yani. Oyuncu değişiklikleri oldu.
Orada bir düştü ama onun dışında evet hani dediğim gibi keyifli bir derbi oldu. Yani şöyle hakemin konuşulmadı gerçekten.
Ama
Hani biz buradayken vurgulamıştık özellikle inşallah Halil Hoca konuşulmaz, Halil Meler konuşulmaz diye. Ama şunu da söylemiştik. Elde kalan tek hakemdi. Ele alıyor gelecek olan tek hakemdi.
aklıma gelmiyor ki ikinci bir isim.
Yok ikincisi kalmadı gerçekten. Keyifli bir futbol oldu. Futbolun konuşuldu. Sadece futbol doğrularının konuşuldu. Ne taraftarın ne işte sahadan maddeleri falan konuşulmadı. Güzel bir maç oldu. Hak eden kazanır diye söylemiştik.
Ve bir de
Hani Fenerbahçe'nin daha çok yani sen Fenerbahçe'nin daha çok ihtiyacı var demiştin ama Jesus Hoca gerçekten çalışmamış.
ben öyle düşünüyordum.
Jesus şöyle hani parantez olarak söyleyeyim. Fenerbahçe büyük takımlar maçında yani Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray, Trabzon maçlarında gol atamadı. Hani bunu Löw'den sonra yapan ikinci antrenördüm. Şimdi biz mutlaka görmüşsündür. Löw'den sonra yapan ikinci antrenör. Gol atamadı. Konyaspor'a gol atamadı Fenerbahçe. Giresun'a gol atamadı Fenerbahçe. Fenerbahçe büyük bozuldu. İnşallah onlar da tekrardan rayına otururlar.
Niye otursunlar abi? Sen Galatasaraylısın.
Şöyle yok taraftar olarak futbol sever olarak hani hep diyorum ya hani hep örnek verdim şöyle bir şey var. Mesela Almanya'da Bayern Münih tek kaldığında sıkılıyorsun. İşte İngiltere'de Fransa'da Paris'te kaldığında sıkılıyorsun.
Murat abi sen onu merak etme.
Bir şey gerekiyor.
Bizim şeyler gölge eller onu dengeler, sen merak etme.
Ha bir şey gerekiyor. İnşallah Fenerbahçe'den en azından bu dağınıklık ortadan kalkar. Yani bir futbol sever olarak söylüyorum. Taraftardan ziyade futbol sever olarak söylüyorum.
Peki Murat abi bu dağınıklığın ortadan kalkması için doğru tespit ve doğru çözüm önerisiyle kalkmaz mı bu dağınıklık?
Dağınıklık ortadan kalkar.
Hala Hacı Bright'ın peşinde koşuyorlar Antalyalı.
Kesinlikle. Evet ya, yani 5 milyon euro para vermişler.
Aynı profil oyuncunun peşinde koşuyorlar.
Yani düne kadar Galatasaray işte Galatasaray kaptırdıkları Abdülkerim o kadar para verilmez derken 4 milyon euro yakın parayla işte Samet Akaydın'ı almaları falan filan.
Ya Murat abi.
Fiyasko işler.
Yine yanlış, evet yanlış yanlış hamleler yapıyor. Dediğim gibi yani derbiye tekrar dönecek olursak Galatasaray güzel bir galibiyet aldı. Senin ve benim söylediğim gibi Galatasaray bu saatten sonra işi daha kolay. Yani önde olmak büyük avantajdır. Galatasaray bunu koruyacaktır. Lige renk geldi diyelim.
Peki Murat abi şöyle bir şey söyleyeyim.
Sana atayım topu.
Ben derbiyi direkt transfere bağlayacağım. Çünkü bu hafta son önümüzdeki maçları ve transfere bağlayacağım. Fenerbahçe'nin net bir ihtiyacı belirdi. Hacı Wright, Macı Wright'ı bıraksınlar.
Hikaye.
Bir tane bir kaleci alsınlar. Çok net konuşuyorum.
Gerçek bir forvet, gerçek bir forvet.
Fenerbahçe ve santrafor ve ama kaliteli 10 numaramsı.
Net bir forvet.
Bak bunu hep söylüyorum.
Tabii canım yani Aboubakar, hani işte örnek verelim. Aboubakar olabilir bunun adı.
Ben vereyim başka bir isim Murat abi.
Edinson Cavani olabilir.
Murat abi çok uzağa da gitmiyorum. Uzağa gidiyorum da Brezilya'ya gidiyorum. 17 yaşında Atletico Paranaense'de oynuyor. Yeni Ronaldo Nazario deniliyor. Vitor Roque Murat abi pahalı değil. 2,5-3 milyon euro bak Avrupa'nın devleri kapacak. Kapmadan kap. Ya al. Adam Agüero tarzı bir oyuncu Murat abi.
O zaman sevgili Aziz Yıldırım devreye giriyor. Ya sana bu isim yakışmaz. Sen git Benzema'yı al. Sevgili Ali Koç sen Benzema'yı almalısın. Daha güzel olur diye devreye girer.
Sayın Ali Koç, Sayın Ali Koç. İki tane kalite takviyesi yap. Jesus dinleme artık. Bir tek hoca dinlenmez. Bu kulüpler büyük kulüpler. Bu büyük kulüplerde yönetim de transfer yapar. Hoca da transfer yapar.
E tabii.
Harmanla güzel bir harman yaparsanız iyi bir yemek ortaya çıkar. Sen iki tane kaliteli oyuncu al. Hocanın istediğine de bütçe yeterse alırsın. Sol beke transfer falan alma, orayı devşirirsin. Sen hücumda üretemiyorsun. Senin yıldızın Ferdi ise bunu hep söyledik. Murat abi ne dedik? Fenerbahçe'nin kadro kalitesini söyledik. Gördük. Kulübesine baktın mı sen Fenerbahçe Galatasaray'ın? Mato oyuna girdi. Icardi girdi. Misio Torreira girdi. Fenerbahçe kimler girdi? Serdar Dursun girdi.
İrfan Can.
İrfan Can girdi. İrfan Can da yaptığını zaten konuşmaya gerek yok.
Ligin gol kralı Valencia'ya girdi. Valencia'nın sakatlığını zaten biliyorduk.
Ya zaten Fenerbahçe'de bak Valencia falan hepsi iyi bir rolün oyuncusu. İyi bir rolü verirsin Murat abi yardımcı oyuncu olarak yapar. Ama kendi repertuarından bir şey katamazlar.
Paylaşırlar. Yok.
Icardi oradan kendi repertuarından bir şey kattı golde.
15 dakikada şov yaptı yani.
Murat abi 20 saniye önce onu düşündü zaten. Topu önüne alırken onu tasarladı. Vururken de onu zaten belli ediyor.
Tabii canım. Yani Icardi söylemiş.
Ama onu tasarlayacak yetenek yok Fenerbahçeli oyuncuların kafasında.
Icardi Beşiktaş maçında Icardi Beşiktaş maçında imzasını atmıştı zaten. Daha rahatladı.
Murat abi, Jesus'un en büyük hatasını da söyleyeyim mi sana? Orada bir tane <laughs> yetenekli ayağın var. Arda Güler'e şans bile vermiyorsun.
Evet ya bu hakikaten çok üzücü.
İsmail Kartal olsa yerin dibine sokarız. Hadi bakalım şimdi.
Bu hakikaten şöyle çok üzücü sevgili Aktel'cim. Yani biz futbol sever olarak Arda'yı taraflı tarafsız hepimiz çok beğeniyoruz. Hani futbola çok yakıştığını, ayaklarının topa hani hakim olduğunu, topun ayağına çok yakıştığını bildiğini.
Futbolu biliyor Murat abi.
Ama Arda Güler'i izleyemiyoruz futbol sever olarak. Yani ben formadan ziyade ben Aktel Güler'i affedersin.
Estağfurullah.
Arda'yı izlemek istiyorum ama Jesus Hoca'nın kafasında neler var bilmiyoruz. Ama Jesus Hoca şu baskı olabilir sevgili Aktel'cim. Hani hep diyoruz ya Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzon. Burada da şampiyon olmak zorundasın. Hani İsmail Kartal'ın lafı vardı.
Ama Murat abi. O baskıya İsmail Kartal yenik düşebilir de Jesus bu ya.
Koruyacağım, korulamak zorundayım falan filan.
İki tane UEFA Avrupa Ligi finali oynamış.
Ama bak Jesus'un da şöyle bir parantezini açalım. Jesus Sport Lisbon'dayken ve Benfica'dayken Porto maçlarında işte atıyorum işte Sport Lisbon'daki Porto maçlarında ve büyük maçlarda bu sorunları yaşamış. Yani kilitleri açmakta zorlanmış. Porto'ya karşı zorlanmış, Sporting'e karşı zorlanmış. Hep bunu yaşamış yani. Büyük maçlarda anlatıyorum yani. Sporting'deyken Porto'yla 4 maç yapıyorsa bir galibiyet belki 2 beraberlik ya da mağlubiyet alarak falan filan.
Tamam ama bizim şunu biliyor mu peki Jesus ve ekibi, Fenerbahçeli yöneticiler? Bizim ligde derbileri kazanamadığın zaman şampiyon olamıyorsun.
Aynen öyle.
Sen biliyorsun Murat abi.
Birileri söyleyecek. Yani birileri
Yok. Hadi Galatasaray'ı yenemezsen şampiyon olursun da hem Beşiktaş'ı hem Trabzon'u hem Galatasaray'ı yenemeyip hem bir de arada Konya gibi.
Trabzon'u yenemeyip ve gol atamayıp hani gol atamayıp hani gol atamadın ya.
Ha.
Hani sana şey mi lazım hocam? Kasımpaşa mı lazım? Hatay mı lazım? Alanya mı lazım? Hani bunlarla olmuyor ki bu lig. İstanbulspor'dan 5 tane, İstanbulspor 5 tane attın, 2 tane gol yedin.
Evet. Peki maçtaki en büyük hatası neydi?
Hani Karagümrük'e 5 tane attın, 4 tane gol yedin ya.
Peki üçlü başlaması hataydı. Niye?
Kesinlikle.
Murat abi şunu konuşuyorduk, hatırlıyor musun? Ben sana hep ne söylüyordum? Bu maçta İrfan Can, Lincoln çok iyi, bu tartışılır. Ama İrfan Can ve Lincoln'le başlamalıydı. Çünkü Galatasaray orta sahada hakimiyeti eline aldı.
Ve mesela Mert Hakan bu oyunda olur diye düşündüm ben. Yani Mert Hakan ne gücüne bakmıyor ya.
Murat abi şunu hani diyorduk ya, Fenerbahçe'nin tahmin edilemeyen bir oyun planı var. Artık tahmin ediliyor. Hep aynı oyuncularla oynuyor. 4-5 haftada.
Aynı oyuncular da oyunu yok. Tahmin edilemeyen bir oyunu oldu artık. Hani ikinci bir hamle, üçüncü bir hamlesi yok artık.
B planı, C planı yok.
Yani adam gitti ileriye. Yani Jesus bir şey demiyoruz ama sadece forvet attı ileriye ya. Sadece hani ileride sadece forvet olmaz ki.
Yok, ben diyorum.
Oyun kurgun yok senin.
Ben diyorum.
Kurgunu da aldın yani.
Şimdi sen bir hafta rakibe göre Lincoln Henrique, bir hafta İrfan'ı kullanıyordun. Ayağa pas yapan takımlara karşı orta sahayı kalabalık tutman adına Lincoln ve İrfan'ı kullanıyordun.
Ve
Ligin en iyi pas yapan takımı ve en kaliteli kadro Galatasaray'da sen yanlış kadroyla başladın.
ciddi anlamda
Rossi ile başladın.
Lincoln Henrique'yi de küstürüyorsun yani. Böyle yaparak oyuncu da kaybediyorsun yani.
Ya bir
Yarın bir gün ben gitmek istiyorum. Kimse ağzını açamaz yani Lincoln için.
de Crespo'yu hep övüyoruz. Bak övmek ayrı.
Tabii.
Performansı övmek ayrı ama kalite ayrı. Kaliteli oyuncu değil Arao, Crespo. Dikine giden oyuncular değil.
Sevgili arkadaşlar, ben hani Arao için şunu söylemiştim. Torreira'daki farkını şöyle söylemiştim. Arao tamamen dikkat ettiysen Arao geriye yaslanarak oynuyor. Yani ileri gitmekten ziyade sürekli defansın arasına giriyor. Yani böyle, yani sürekli defansın içine falan filan giriyor.
Uzun toplar atıyor. Diagonal toplar atıyor. Nasıl diyeyim sana? Raul Meireles bir oyuncu.
Aynen öyle. Şöyle en son ben şunu söyleyeyim sana bırakayım. Fenerbahçe'nin bu saatten sonra işi çok zor. Ne kadar transfer yaparsa yapsın.
Zor zor. <laughs> Bence Galatasaray'ın rakiplerinin işi zor.
İşi gerçekten çok zor.
Şöyle zor. Beşiktaş'ta umut ışık yok. Fenerbahçe'de her yer kapkaranlık.
Derbi ben böyle kapattım, sana verdim.
Trabzonspor'da tünelin ucunda gram ışık yok.
Ona da gel. Trabzon'da biraz konuşalım. Derbi ben böyle bitirdim. Senin derbiyle son sözlerini söyleyeyim.
Murat abi o zaman son sözlerimi söylemeye gerek yok. Fenerbahçe'nin kalite eksikliği var. Bir golcü bir kaleci almazsa şampiyonluk kaçar. Galatasaray bu havayı yakaladı. Hatay maçı çok kritik Galatasaray için, şunu söyleyeyim. Kazanırsa bu hafta, evet, Hatay transfer yasağı aldı.
Bu arada Hatay'da transfer yasağı almış. 1,5 milyon borcu. Büyük
Ya zaten çok
Olumsuz etkileyecek de takım. Bir de İstanbul'a geliyorsun bir tane İstanbul'a geliyorsun.
artık ona göre bir plan yapacaktır Volkan Demirel ve ekibi.
Galatasaray'ın ben çok zorlanmayacağını. Hani oraya gireceksen, hani Hatay maçına gireceksek hani Galatasaray'ın bu gazla bu saatten sonra çok zorlanmayacağını, yani Galatasaray 4 maç bir de İstanbul olacak biliyorsun işte.
Peki evet. Evet, Hatay maçına girelim, uzatmayalım. Evet.
İşte Ümraniyespor var, Kasımpaşa oynayacak falan. İstanbul'a ayrılmayacak 4 maç. Hatay maçında Galatasaray'ın asla zorlanmayacağını, çok rahat bir galibiyet olacağını, maksimum 3-0'la bu maçın biteceğini, 3-0 3-1 civarı maçın biteceğini, Galatasaray süper tandemini çok doğru oturduğunu, çok doğru tuttuğunu söylüyorum.
Katılıyorum.
Galatasaray bu rüzgarla arkasını alır.
Peki Murat abi.
Değil Hatayspor şu haliyle kaba tabirle söyleyeyim, affına sığınarak United gelse bu saatten sonra fark etmez Galatasaray.
Estağfurullah. Ya tabii bir abartıyorsun, anlaşılmak istiyorsun. Ben seni anlıyorum. Şöyle bir şey var Murat abi. Dubois'la da başlaması lazım solda.
Kesinlikle zaten hani Van Aanholt olmayacak. Yani bir sol bek arayacak.
Peki transfer haberini de verelim Galatasaraylılara. Uğur Çiftçi Galatasaray hayırlı olsun.
Tabii hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Sol bek ihtiyacını %85-90 bitti. Ufak rütuşlar kaldı.
Keşke arada bir de hani Güray Vural'ı da alsak hani böyle 34 yaşında hani Güray Vural'ı da hayır demem ben.
Ben daha kaliteli oyuncu olduğunu düşünüyorum Güray'ın ama
Ben inşallah o da gelir. Hani keşke gelse. Hani Güray Vural da görüşülüyor.
Murat abi yok be, bunlar bu tip oyuncular Galatasaray'da çok bakma sen, Emre Taşdemir'e falan çok artısı olan oyuncular değil.
Tabii onlar tabii kullanılacak da Güray Vural'da hayır demem yani.
Ama Murat abi şöyle Kazımcan, Van Aanholt, Güray Vural ve
Ucuz fiyatlara gelecek. Van Aanholt yok. Van Aanholt bitti. Van Aanholt büyük ihtimalle, onu da söyleyeyim ben sana. Sen söyle, ben de sana söyleyeyim. %99 oranında Olympiakos'la anlaşmış Van Aanholt.
hayırlı olsun. Çok da Galatasaray'ın için en mantıklı hamle şu an Van Aanholt'un gitmesi.
Çok üzüleceği bir transferdi.
Ne faydası var? Zararı da olmadı, faydası da olmadı.
Aynen öyle. Şu an yolu açık olsun onda inşallah.
Varlığı yokluğu belli değildi. Evet Murat abi, Galatasaray sol bek ihtiyacının dışında hiçbir ihtiyacı yoktu. Hatay maçını iç sahasında ben rahat kazanacağını düşünüyorum.
Kesinlikle teşekkür ederim.
Şöyle Galatasaray artık bir oyun sistemi ritmi oturmuş ama ben yine 90 dakika boyunca bunu sahaya yansıtamayacağını düşünüyorum. Bunun sebebi ne biliyor musun Murat abi? Her maçı aynı derecede önemsemiyor oyuncular. Ve Galatasaray'ın
Evet yani maç seçen oyuncular var. Takımın içinde mutlaka oyuncular var ama yani kadroda hani futbolda ben hani eskiden dışarıdayken de ben hani sohbetlerimizdeyken de ben Aktar'ıma şunu söylerdim.
Evet Murat abi.
Kadronuzda ne kadar çok şampiyonluk yaşayan oyuncu varsa bu kadar çok şampiyonluğa gidiyorsunuz. Ben buna inanırım. Yani kadronun içindeki oyuncuların yaşamış olduğu tecrübeler takım içinde bir dakika dedirtir sana.
Doğru. Ama 3-4 tane genç oyuncuyla bunu harmanlarsan oluyor Murat abi.
Ne yaparsan yap. Kesinlikle yani ya işte harmanlayacak bir şekilde. Yani Kerem, tabii Kerem bu işin genç.
Harmanlıyor ama harmanlıyor.
Yusuf Demir, bu Yusuf Demir kullanacak.
Barış Alper
Barış Alper keza ben yani pırlanta gibi çocuk yarın bence olur.
sahte 9 olabilir mi artık Barış Alper Murat abi? Bence ışığı verdi.
Bence olur. Bence olur.
Çok kuvvetli bence olur.
Çok net. Yani hani Barış Alper'i bu saatten sonra ancak Barış Alper keser deyip son cümle olur.
Çok net olur. Net konuş. Bu saatten sonra Barış Alper Kerem'in de önünde, Yunus'un da önünde.
Kesinlikle. Barış Alper keser.
Raşit Ay bitti bu kadar basit. Murat abi Galatasaray maçını kapatalım mı?
Aynen öyle.
Hatay maçını.
Tabii tabii.
Rahat, var mı başka eklemek istediğin anekdot?
Yok yok yok, çok rahat bir galibiyet alır.
Murat abi ben Beşiktaş'ta biraz sazı elime almak istiyorum izni.
Geliyorum yani ben seni dinlemek istiyorum.
Bunun sebebi niye? Weghorst gidiyor. Yine hep aynı döngülere döndük.
Çok üzüldün mü? Gerçekten soruyorum. Çok üzüldün mü? Hayalindeki forvet değildi yani böyle.
Hayır. Yok, benim halimdeki forvet değil de ben şuna üzüldüm Murat abi. Ben Weghorst'un gidişine değil. İsmi geçenlere üzüldüm.
Ya Murat abi bana şu soruyu sorar mısın?
Aboubakar.
Sen niye Beşiktaşlı oldun diye sorar mısın? Bak ısmarlama soruyu ki.
Sen neden Beşiktaşlı oldun?
Murat abi bak ben duruştan dolayı Beşiktaşlı oldum. Gezi Parkı'ndaki olaylar. Yeri geliyordu Van'daki olaylar için çırılçıplak herkes soyunuyor.
Çarşının duruşu.
Bir duruşu var.
Kesinlikle.
Ben Beşiktaşlı olma sebebim Murat abi bu. Beşiktaş büyük kulüp. Kupa da alıyor ama kupanın yanında 3-4 yılda bir kupa alıyor. Geri geliyor 6-7 yıl kupa alamıyor ama hep bir duruş sergiliyor. Hep haberlerde bir Beşiktaş'ın isyan takımı, duruş takımı, hikaye takımı.
İsyan takımıdır Beşiktaş, isyan takımıdır. Halk takımıdır.
Sergen Yalçın geldiğinde 30 bin kişi gitmesiyle bilinir.
Halk takımıdır.
Zaten orada şampiyon olmuştu Beşiktaş Murat abi.
Samet Aybaba'yla feda sezonu.
Menemen dönemi. Beşiktaş'ın bir hikayeleri vardır. Enteresan bir kimliktir Beşiktaş. Lan Beşiktaş Murat abi hiçbir yere gitmiyor.
Beşiktaş nereye gidiyor o zaman Aktar'cığım, öyle söyleyeyim.
En üzüntülü nokta. Beşiktaş hep geriye gidiyor. Geçmişe gidiyor. Aboubakar'a gidiyor. Şimdi Boupendza'ya gidiyor. Beşiktaş'ın bir scout ekibi yok.
Bu Penza'yı da duydum, çok güldüm ya.
Galatasaray'da. Şimdi Murat abi senden ricam bütün futbol kamuoyuna sesleneceğim. Çalışmalarımı yaptım. Madem Weghorst gidince böyle elin ayağın titriyor ya Aboubakar'dan sonra oyuncu bulamıyorsun. Biraz önce Fenerbahçe'de söyledim. Başka da söyleyeceğim. Beşiktaş'a Aboubakar tipi de Weghorst tipi de oyuncular yöneleceğim. Madem bilmiyorsunuz beni getirin, para da istemiyorum Murat abi. Vallahi para istemiyorum. Gönüllü. Murat abi. Atletico Paranaense'de söyledim. Çok yetenekli. Bu oyuncuyu kaçırmayın. Diyorum ki Vitor Roque'ya bak. Efsane bir oyuncu Murat abi. Kısa kısa gidiyor. Ufak boyuna rağmen nasıl diyeyim sana kafa vuruşları sıçraması etkili.
Neyse bugün
Çalım atıyor. 2 Murat abi. Söyleyeyim mi? Bak Danimarka'dan geldi. Cornelius tipi. Kopenhag'dan geldi. Danimarkalı. Jonas Wind. Wolfsburg bu sene aldı ama forma şansı bulamıyor. Bak sen Wolfsburg'dan
iki tane kupa maçını oynadı herhalde bildiğim kadarıyla Almanya kupası.
evet Murat abi ama pivot top tutabilen Weghorst tipi bir oyuncu. Madem Weghorst gitti aynı boşluğu doldurmak istiyorsan aynı tip oyuncuyla Jonas Wind'i al.
Beşiktaş aynı tip oyunu mu istiyor Aktar'cığım? Yani bunu soracağım sana.
Yok Beşiktaş ne istediğini bilmiyor, o ayrı.
O tip oyunu mu istiyor? Yani Beşiktaş ne istiyor? Yani Beşiktaş ne oynayacak?
Hayır ne o istiyor?
Kanatlardan gelip yani iki tane kanattan sağdan soldan orta yapıp vuracak mı?
Hayır, Beşiktaş ne istiyor biliyor musun? Çok net söyleyeyim sana. İstediğini söyleyeyim sana. Beşiktaş Aboubakar'ı alıp Murat abi tamam mı? Sola Cenk'i atıp sağa Ghezzal'ı koyup Aboubakar'ın solda Cenk'in yedeğinde Boupendza yapmak istiyor. Hep aynı oyun planı.
Bence de
Zamanında şampiyon oldu ya Aboubakar ortada, solda Cenk'le şampiyon oldu ya.
az önce okudum. Bu Penza 4 ay sakatlanmış. Ağır bir sakatlık geçirmiş.
Beşiktaş'a geldiğinde 2 ay forma giyemeyecek ve hala Boupendza'nın peşinde koşuyorlar. Ben şunu söyleyeyim Murat abi. Ben Aboubakar transferine karşıyım. Niye? Sebebi? Şampiyonlukta seni sattı değil mi?
Merak ediyorum.
Sattı mı?
Yüzüstü bıraktı.
Ya öyle konuşuluyor %80.
Yüzüstü bıraktı. Yüzüstü bıraktı yani Sergen Hoca ile ne tuhaf olmuyor.
Peki bir daha yüzüstü bırakmayacağının garantisi var mı?
Artık var. 32 yaşında.
Yok yüzüstü bırak. O anlamda değil. Beşiktaş'tan gitmek değil konu. 2,5 yıllık sözleşme alır ama yine hafif bir sakatlık geçirdiğinde oynamak istemiyorum diyebilir.
Mesela yönetim olsa sen nasıl sözleşme yaparsın? Yani sözleşme yaparsın.
Yapmam.
Aboubakar.
Aboubakar'ı almam.
İlla yapıyorsan 1+1 yaparım ben.
Ben geriye dönmem. Yok ben çıkış maddesi koyarım.
2,5 yapmam. Özel madde ben de koyarım.
Ve ama şu ben Aboubakar'ı almam Murat abi. Ben geçmişe dönmem. Benim bir listem var.
10 maç oynama şöyle. 10 maç kaçırırsan sözleşme feshedur falan. Bunları söylerim yani. Dediğim gibi yani.
Hayır, benim bir listem var Murat abi. Ben ona göre plan program yaparım. Bak şu an sana şunu söyleyeyim. Beşiktaş'ın stoper ihtiyacı var. Saiss bence Beşiktaş'a göre bir oyuncu değil.
Değil.
Kasımpaşa maçlarında da Beşiktaş'ın stoper ihtiyacını görüyoruz. Tayyip'i aldın, genç bir oyuncu oynat. Problem yok yerli sınırında da. Yanına Murat abi bak. Tecrübeli oyuncu al. Hala 24-25 yaşında oyuncu Beşiktaş'ta koşuyor. Tayyip de o yaşlarda.
Stoperde olmaz.
Bak Rodrigo Caio Flamengo'da oynuyor, 29 yaşında. Kaptan, Brezilya milli takımının formasını giymiş. 2016'da çağrılmış Murat abi. Benim takip ettiğim bir oyuncu. Oyun kuran, çizgi yönde kurduğunda sana iki ayağını kullanmanın dışında Murat abi.
İki elde kullanan.
Gerçekten Abdülkerim şu an ne yapıyor? Topla giderken uzun öyle bir top atıyor ki oyunun yönünü değiştiriyor.
Kesinlikle değil mi?
Ve bunları iyi yapan
Ve dikine de gidiyor Abdülkerim artık yani. Özgüvenli.
Murat abi ve Abdülkerim çok sert bir oyuncu.
Sayesli oyuncu.
Bu da öyle bir oyuncu. Brezilyalı olmasına rağmen sert bir oyuncu. Marcelo Guedes gibi. Öne çıkıyor, katkı sağlıyor. Ayakları iyi ve bir de ağır bir oyuncu değil boyuna rağmen. Seri bir oyuncu.
Beşiktaş'ı ben tamamen sana bıraktım. Yani sen takip ettin.
Murat abi, Rodrigo Caio, Vitor Roque ve Jonas Wind. Roque ve Wind'den birini al. Madem Weghorst gidiyor. Bırak Aboubakar. Bırak 17 yaşındaki Roque'yi al oynat. Zaten şampiyonluk kaçtı. Sen bir oyun ritmi oturtamadın. Ve Murat abi Beşiktaş'ta Gedson Fernandes. Bak bunu sana söylemek istiyorum. Kasımpaşa maçında böyle değineyim. Bir maç izliyorum. Aman Allah'ım Murat abi. Gedson gidiyor gidiyor. İki kişi durduruyor. Yıkılıyor. Başka da bir şey yok. Bal yapmayan arı gibi. Skor yapmayan orta saha olur mu Murat abi? Büyük takımlarda olur mu?
Olmaz. Olmaz.
O zaman Mensah niye yolladın? 4 gol atıyordu. 3 asist yapıyordu.
Galatasaray geçen sene bunu yaşadı biliyorsun. Taylan'la, Berkan'la.
Murat abi. Gedson'u kimse konuşmuyor. Farkında mısın? Bak şu medyada.
Evet yani bilmiyorum. Ben de anlamıyorum. Çok yani.
Gedson Beşiktaş'ın oyuncusu değil. Net konuşalım.
Kaçak güreşiyoruz. Kaçak güreşiyoruz.
Ha şöyle olabilir.
Çok net.
Çok temaslı oyunlarda çok iyi. Topla gidiyor. Gidiyor da sonuç olmadıktan sonra PTT 1. Lig'de böyle 50 tane oyuncu var. Evet. Gelelim.
Kaçak güreş.
Gedson'un yerine önereceğim oyuncu. Bak çok net. Gabriel Sara. Sao Paulo'dan geldi. Norwich'e gitti. Norwich'te istediği forma şansı bulamıyor. Çift yönlü skora katkı yapar. Her sene 6-7 gol atar. 4-5 asist yapar. Çift haneli skor katkısı yapar. Gabriel Sara'yı al o zaman. Şu an kaç Murat abi? 6 milyon euro bonservis bedeli 4'e 3,5'a alırsın. Büyük paralar değil Gedson o paraları vereceğine.
Tabii canım.
Bunlar saçmalık. Murat abi sen de sana bırakayım bundan sonra. Çünkü bak ben şunu söyleyeyim. Aboubakar'a karşıyım. Aboubakar gelirse Galatasaray'la Fener tökezlediğinde şampiyon yapar mı? Şöyle yapabilir Murat abi. Weghorst takım iyi oynarken iyi oynayan bir oyuncu. Ama Aboubakar takım kötü giderken de sana puan kazandırabilir. Galatasaray'da Gomis'in kazandırdığı gibi.
Sorumluluk alır yani. Sorumluluk alır yani.
Ve Aboubakar'ı teknik olarak değil ben duruştan dolayı istemiyorum. Bu kadar basit. Aboubakar gelirse teknik olarak iyi iş olur ama ben istemiyorum açık konuşayım.
Büyük ihtimalle gelecek zaten yani.
Geldi büyük ihtimal geldi. Aboubakar aldı Beşiktaş. Bu Benzer'i de almaya çalışıyor.
Senin için hayırlı olsun derim. Yani futbol için hayırlı olsun. Senin gözlemlediğin kadarıyla, izlediğin kadarıyla Beşiktaş'a çok da ihtiyacı olan, çok da illa alınması gereken bir stoper, forvet değildi. Alındı.
Yok. Aboubakar mı?
Dediğin gibi yani ama bizde şöyle bir sıkıntı var. Hani bizim ülkemizde şöyle bir sıkıntı var. Yani sürekli geçmişe dönük bir psikolojimiz var. İşte Galatasaray bunu Onyekuru'da 3 kere kiralayarak yaşamıştı falan filan. İşte Gedson Fernandes olayı, işte aynı oyuncuya talip olma, işte birini aldım ben de alayım falan filan. Bizim scout anlamında bir sıkıntımız var. Yani saydığın oyuncuları işte bunu senin saydığın oyuncuları kim takip ediyor?
Daha çok var Murat abi burada görüyorsun.
Yani kim takip ediyor mesela, bunu örnek veriyorum. Uğur Meleke bu adamları takip ediyordur. İşte Taner Karaman takip ediyordur.
Mustafa Demirtaş.
İşte Ilgaz Çınar, Mustafa takip ediyordur ama bu kadar. Yani bunlardan da fikir alan bir yönetimlerimiz yok. Zaten futbol yöneten başkanlarımız, yöneticilerimiz %50'si %60'ı tekstilci, işte makinacı bilmem ne falan. Futbol ayakları bilmem değil.
Murat abi Fenerbahçe'nin kaleci ihtiyacı var ya. Şunu söyleyeyim sana.
%99 mu
Bak ona da isim verelim. Milona Cyrus da yetişti. Venezuela milli takım kalecisi 24 yaşında. Şu an Lens kaptı. Lens de o da istediği forma şansını bulamıyor.
Büyük ihtimalle
Farines. Alın Farines'i madem öyle.
Fenerbahçe'de Fenerbahçe ciddi anlamda duymuşsundur.
4 milyon euro şu an.
Ospina teklif götürmüş.
36 yaşındaki Ospina'ya.
İşte yani günü kurtarmak için büyük ihtimalle.
İyi zamanında önerdiler. Ospina'yı niye almadınız?
Çok önerdiler canım, çok önerdiler.
Ya Murat abi bunlar gerçekten saçma sapan işler.
Ochoa önerildi zamanında.
Beşiktaş'ı şöyle Konya Beşiktaş maçı için fikirleri nedir Murat abi?
Maçına gelelim Beşiktaş'ın. Sabaha kadar Konya.
Ya ben beraberlik maçı diyorum.
Yani %50, o zaman şöyle diyeyim. %51 Konya, %49 beraberlik.
Ben Beşiktaş kazanamaz diyorum da şunu söyleyeyim.
Asla asla.
%90 beraberlik, %10 Konya diyorum.
Heh, aynen.
Weghorst gitti. Ortalık karışık.
51-49 dedim ben de. Hani hakikaten çok merak ediyorum.
Nasıl oynar Beşiktaş? Şunu söyleyeyim sana.
Nasıl oynar?
Bilmiyorum işte.
Karambol futbol oynar değil mi?
Şöyle düşünelim. Karambol futbol oynayacak da nasıl 11 ile başlar? N'Koudou'yu oynatacak yine.
Çaresiz.
Redmond'u 10 numara kullanabilir. Salih ile Gedson'la oynayacak. Arkada büyük ihtimal Josef'i kullanacak.
Dede.
Ve yok Atiba'yı artık kullanmaz.
Dede de kullanabilir yani.
Atiba ölmüş fizik olarak. Onun da şey yok.
Kasımpaşa maçında gördük yani.
Murat abi, Rozi'yi kullanacaksan önde Tayfur'u kullan. Enerji deplasmanda oynuyorsun.
Kesinlikle yani.
Konya'nın açık alanlarından faydalansın Tayfur.
Zaten Ghezzal'ı kullanamıyorsun şu anda. Yani net olarak kullanamıyorsun madem. Dediğin gibi. Rozier, Tayfur yap.
Ay artık Weghorst da gitti. Muleka'yı oynatsan kulübede hamle şansı yok. Delale'ye ne kadar güvenebilirsin? Şu an Beşiktaş çorba olmuş durumda.
Ya Delali yok zaten değil mi? Kapalı yok.
Çorba durumunda ne yaparım biliyor musun Murat abi? Dediğim sistem yaparım. Muleka Cenk mecbur oynatırım. N'Koudou'yla Redmond'la uğraşmam. Josef en kötü Berkay'ı dizerim oraya. Salih Gedson, Kerem Atakan yaparım ki Cenk Muleka yaparım.
Aynen öyle yani. 4-4-2 yaparım.
Ne oluyorsa artık transferlerle de iyi bir kurgu yapmaya çalışırım Şenol Güneş'in yerinde olsam.
4-4-2. Karambol abi.
Konya çok derli toplu. Fiziki olarak çok iyi bir takım. Ligin en iyi Anadolu takımlarından biri. Beşiktaş'a da sahasında kolay geçit vermez. Orta sahada basar ve 90 dakikaya kadar mücadele eden bir takım.
Kesinlikle. Ben de 51'e 49 diyorum.
Maç orta saha mücadelesi şeklinde geçer. Konya duran toptan golü bulur. 1-0 Konya kazanır gibi geliyor. Ya 0-0 1-1'lik maç ama biri kazanırsa 1-0 Konya kazanır gibi geliyor bana.
Bence de aynı sana katılıyorum. Beşiktaş'a ihtimali vermiyorum ben de. Ya beraberlik ya Konya diyorum ben de.
Beşiktaş'ın çok Murat abi süremiz kısıtlı olmasa sabaha kadar Beşiktaş'a neler söyleyeceğim de Murat abi Trabzonspor Alanya maçını da değerlendirelim.
Aynen öyle. İşlerimiz var hepimizin.
Trabzon'un da rezalet gidişatını değerlendir.
Trabzon Alanya Spor maçındaki yani Alanya maçından önce Aktarcığım sevgili Abdullah Hoca'nın İtalyanlara karşı yaşamış olduğu talihsizlik var işte. Pirlo'dan 4 tane yedi. Farioli'den 5 tane yedi. Çok dağınık oynuyor Trabzonspor. Bir şeyler yapmaya çalışıyor. Siopis yani Bakasetas Siopis yapmaya çalışıyor.
Bakasetas kiralık gidecek diye duydum.
Yani eğer Beşiktaş, Trabzon Bakasetas kaybederse takımı kaybeder diyorum ben. Yani şu an sahanın ayakta kalan tek oyuncusu.
Peki Murat abi sen Abdullah Avcı'yı hala da desteklemeye devam edecek misin? Bunu tırnak içinde söylüyorum. Sen oyuncuların Çok sevdiğini düşünüyorsun Abdullah Avcı. En azından gideceği zaman ayaklanıyorlar dedin. Artık oyuncularda da o kafa kalmamış.
Ya dün geçen gün izlemişsindir, haberlerde de çıktı. Taraftarlar hocam bizi bırakma dediler. Çünkü hani takım taraftar şunun farkında. Yani 36 yıl sonra şampiyon yapmış bir antrenörden bahsediyorsun. Bir o ikincisi bir oyun ezbere oynatan bir antrenörden bahsediyorsun. Şu çok yani şöyle şunu hani hakkını verelim. Yani Nwakaeme gibi bir oyuncuyu kaybettiğini, bir şey bir oyuncunun
Ama Nwakaeme alacaklardı. Kendi istemedi Abdullah Avcı'nın.
ama çok para istedi. Yani çok büyük bütçeler istedi.
Ama Murat abi konu şu. Sen Nwakaeme tipi oyuncu al o zaman. Oyun planını değiştireceksen de Trezeguet aynı oyuncu değil.
Evet öyle. Denedin Trezeguet o da olmadı.
Olmadı değil de aynı oyunun oyuncusu değil.
Değil. Keşke Onyekuru'yu alabilseydin. Yani keşke Onyekuru'yu gidebilseydin.
Onyekuru olabilir. Ha bak Murat abi şunu da söyleyelim.
Çok tatlı maç olacak bu arada.
Trabzon'a uygun oyuncuyu söyleyeyim sana. Şu an Soteldo Murat abi. Santos'ta oynuyor. 25 yaşında Venezuelalı, 25 yaşında sol açık. O zaman al. Aynı Nwakaeme gibi sırtındaydı mı top tutuyor.
Görüşüyormuş.
Kilit açacak.
Görüşüyormuş.
Soteldo'yla.
Aha.
Ciddi misin?
Tabii Uğur şey önermiş direkt. Taner Karaman önermiş.
Ben bunu hiç kimseden duymadım inan. Murat abi bak bunu kimseden de duymadım. Bak benim listem var. Burada çok da var. Ben bunu takımların ihtiyacına göre söylüyorum.
Taner Karaman önermiş Trabzonspor'a direkt.
Abi bak Taner Karaman biliyor. Ben biliyorum. Siz bilmiyor musunuz Trabzonspor yönetimi? Murat abi ne olur maç? Trabzon Başakşehir maçı ne olur?
Sabaha kadar beraberlik.
Sabaha kadar beraberlik nasıl bir oyun geçer? İki takım da kapanır. Trabzonspor'da 11'de kesik yiyecek oyuncular olur mu sence?
Kesinlikle yani tamam yiyecektir yani. Uğurcan bile yerse şaşırmam yani.
Geçsin Murat abi. Formda değil hiç.
Çok dağınık bir takım olacağını düşünüyorum. İşinin çok zor olduğunu düşünüyorum.
Murat abi ben Abdullah Avcı'nın 2 hafta içinde kovulacağını ve gideceğini düşünüyorum.
Ben de Başakşehir maçını kritik etti.
İstifa etmez biliyorsun, biraz para gözdür.
İstifa etti.
Nerede etti?
İstifa etti maçtan sonra. Başkan kabul etmedi.
Eder. 2 hafta sonra eder, bak görürsün.
Bu maçın çok kritik olduğunu ama bu maçın beraberliğin iki takım da üzmeyeceğini. Yani Emre Belözoğlu'na
Ben Başakşehir'in bu fiyasko Trabzon'u yeneceğini düşünüyorum. Trabzon'da kafalar dağılmış inan bana.
yenilmeyeceğini düşünüyorum ben de Trabzonspor. İki takım da yenilmeyeceğini düşünüyorum. Yani tipik beraberlik maçı diyorum ben de.
Murat abi Başakşehir yine oyunu, topu bu sefer bırakacak Trabzonspor'a.
Bu arada Başakşehir sevgili Murat Sancak biliyorsun yani geçen hafta çok sağlam açıklamalar yaptı. Şampiyon belli, ikinci belli, oynamaya gerek yok falan filan diye.
Murat abi ben Murat Sancak'ın açıklamaları sinir harbiyle yaptığını düşünüyorum.
Ama yani şey maçını izledim.
2 gün
Adana Başakşehir maçını izledim. Net hakkı yenmiş adam Demirspor'un.
yendi ama şöyle bir şey var.
Çok net hakkı yenmiş.
Sen çıkıp ciddi bir şekilde basın toplantısında konuşup bir saat sonra Beyaz TV'ye girip hafif gülerek konuşursan ciddiyetin kalmaz.
Makara muhabbet yapar.
Ben ciddiye almıyorum.
Ha, gene oraya dönecek olsa ben Trabzon Başakşehir maçı tipik beraberlik olduğunu yani şöyle söyleyeyim. Sıkıcı bir maç olacağını ciddi anlamda iki takımın da böyle aman oynayacağını düşünmüyorum.
Evet.
Tipik beraberlik maçı kazanırsa da Başakşehir'in kazanacağını düşünüyorum senin gibi.
Ben de aynı fikir. Murat abi ben Başakşehir topu Trabzon'a bırakır.
Tek skorla. Aynen.
Başakşehir Traore'siyle, Aleksic ile
O da ona bırakır. Salak bir maç olur bence. Yani saçma bir maç olur. Hani isim olarak baktığında yani çok tatlı bir maç gibi duruyor. Ama saçma bir maç olacak diye düşünüyorum.
ortada kilitlenecek bir maç.
Aynen öyle.
Ben Başakşehir galibiyete yakın diyorum. Trabzon'un kazanmasına ihtimal vermiyorum. %60 Başakşehir, %40 beraberlik diyorum.
Aynen öyle.
%0 Trabzonspor diyorum ben.
Aynen öyle. Aynı kafadayız.
Evet arkadaşlar. Bugünlük bizden bu kadar. Önümüzdeki hafta maçlarını değerlendirdik. Oynanacak maçları değerlendirdik. Bizden bu kadar. Aktel Spor'a abone olmayı unutmayın. Murat abimizden de. Söyleyeceğim söz var mı Murat abi?
Herkese keyifli seyirler diliyorum.
Görüşmek üzere.
Like'lara devam etsinler.
Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.